Bu adam bir zombi ısırığıyla enfekte olmuştu. Yerden bir silah alıp kendini öldürmek üzereyken kızı ilk kez ona baba diye seslendi. Kızının masum sesi kalbini eritti. Tetiği çekemedi. Kızının yalnız başına hayatta kalamayacağını anladı ve artık hayatta yalnızca bir amacı kalmıştı. Son nefesine kadar kızını korumak. Bir kız ona yakındaki kabilesinden bahsetti. Oraya virüs ulaşmamıştı. Üçü birlikte yola çıktı. Zaman geçtikçe enfeksiyon ilerlemeye başladı. Sağ bacağı yavaş yavaş taş gibi sertleşti. Artık ayakta bile duramıyordu. Bir tahta parçasını baston gibi kullanarak ve kızın yardımıyla yürümeye devam etti. Susuzlukla ve zombiliğin verdiği et yeme arzusuyla mücadele etti. Ama sonunda dayanamayınca kızını yavaşça yere yatırdı. Kızın önünde diz çökerek ondan bir söz aldı. Kızını sağ salim kabileye ulaştıracaktı. Son bir kez kızını öptü. Gözlerinden artık zombi benzeri bir sıvı akmaya başlamıştı. Sonra bir anda çürük et gördü ve ona doğru koşmaya başladı. Tam yiyecekken kızın elindeki tahta parçasına baktı ve aklına bir fikir geldi. Tahtanın ucuna çürük eti bağladı. Ağzına cam parçaları koydu ve ellerini sıkıca bağladı. Artık kontrolünü kaybetse bile kimseye zarar veremezdi. Çürük eti önüne koyarak zombi içgüdüsüyle yürümeye devam etti. Sırtında iki küçük kızı taşıyordu. Ne kadar yol gittiği bilinmez ama sonunda kabileye ulaştı. Köy halkının gözleri doldu. Kabile normalde dışarıdan gelenleri kabul etmezdi. Ama kız için kurallarını bozdular. Kabilenin lideri adamın çektiği acıyı görünce onu kurtarmak için bıçağa uzandı. Ancak kız onu durdurdu. Adamın eşine ait olan parfümü çıkardı ve havaya birkaç kez sıktı. Tanıdık koku adamın gözlerinde bir kez daha bilinç kıvılcımı uyandırdı. Kız elini tuttu ve başını onun omzuna koydu. Bir süre sonra adam yere yığıldı. Sonrasında köylüler kızın karnının yanına yazılmış bir kelime buldular. Adamın bayılmadan önce yazdığı kelimeydi: "Teşekkürler."